Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı akşamlar. Eke, boz, perçemli erkek. Ufak bir antrenman videosu çekmeye çalışacağım. Şimdiden iyi seyirler. Hadi bakalım. Şöyle her zamanki gibi uçum kümeslerimize göstermiş olalım. Altına kuş açtığım zaman çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım. Maşallah. Evet arkadaşlar, altına şu anda kuşları açtık. Ay maşallah maşallah. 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 Ay maşallah. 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 Evet arkadaşlar, kuş inişe geçti. Maşallah. Tam da ezanımız okundu.
Şöyle kuşu çok kısa gösterip hemen bir ara vermem gerekiyor ezan bitene kadar. Hava karardı, akşam ezanı arkadaşlar, abiler. Çok kısa. Evet arkadaşlar, ezanımız bitti. Şöyle çok kısa da kuşları yemlerken ufak bir çekime de devam edelim. Ondan sonra yayını kapatalım. Bayağı bugün uçumunu çoğaltmış. Güzel çalışmalar yaptı. Çekebildiklerim var. Çekemediğim çok güzel iki tane çalışması var. Telefonumun da arkadaşlar, abiler şarjı bitti. Şu anda %5 gösteriyor. Orada zaten kabloyla oturuyordum. Uzatıcıyı çekmiştim. Onun sayesinde biraz idare edebildik. Şu anda belki yayın yaparken de kapanabilir. Şu anda %5 gösteriyor. Güzel çalıştı. Güzel mesafeler yapmaya başladı. Artık yavaş yavaş kendini yapmaya başlıyor. Uzun bir yatışın ardından güzel seferler yapmaya başladı. Yaklaşık bir 4-5 aydır yatıştaydı bu kuşumuz biliyorsunuz. Bu tarzda yatıp sonradan uçuma başlayan kuşların yemini biraz kısarak veriyorum ben. Özellikle bozlarla alakalı. Biraz alan açık olduğu için kaymalar yapıyor, geçiyor yani. Es geçmeler yapıyor. Yemi kısmamızdaki amaç da yattığı için bayağı bir yağlanıyor hayvanlar, kilo alıyor. Hem hedefe rahat indirebilmek için hem de o kilolardan biraz kurtulması için yemleri kısarak bu şekilde veriyoruz arkadaşlar, abiler. Yayını da burada bitireyim çok kısa. Bayağı yoruldum bugün. Bayağı kuş uçurduk.
Arkadaşlar, abiler, herkes Allah'a emanet olsun. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.